<laughs> oh my God, shit brother, can you please help me? Tuttik sırası bende. Hepinizin götünü döndüm. Şu dansı yapıyoruz üç <laughs> dediğimde. Şu dansı tamam mı? Olmasını bekledim ne ben. yapıyor bu lan bu? Ya... Bu ne yapıyor lan Mami? <laughs> alma alma GEL alma. <gülüyor> <gülüyor> Ay, canı çok az keşke ya. <laughs> ah be. <laughs> Can you <boys> me? <laughs> Hiç arkadaşım yok. <laughs> çok tuvalete gidebilir miyim? Ben bir tuvalete gideyim. Çişim geldi. Oğuz dayak yersin bak. Çişim geldi. Oğuz. <laughs> Çişim geldi. Oğuz. tamam hayır hayır Oğuz sıkma sıkma onu. Tuvaletim geldi ama biraz video bitene kadar tutabilirim. Sen... Ben... Ay gözün oldu kurban olurum. Çok eğleniyorlar ikisi ya. Bir 10 değil. ya hayır ya. Çok mu kısa? Aşkım biliyor biliyordum böyle olacağını. Bilerek yaptırdın. Sen çok kötüsün. Gördünüz mü bir elli olduğunu? Ya kamerada ben gözükmeyeceğim, sen gözükeceksin. Olur ya. Gel. Ya hayır ya. Bir dakika. Tamam gel öyle gel. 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 <gülüyor> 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 hayır ya. Zor. <laughs> <laughs> ya bana ne ya? <gülüyor> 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 4 kere 4 16. 16 çarpı 25 Anasının ama hocam gidiyor. <laughs> <Hayırlıyoruz kadın. gülüyor> Bak o da bu adam zamanında çok patlı.